Günaydın, merhabalar. Sen de bunu bak.
Hani bu hiç açık değil ki.
Açık. Gördün mü?
Hani onu ben istiyorum.
Tamam.
Bunu ben istiyorum.
Buyur.
Annemin kılıfı gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor.
Yok.
Ara aşkım gece. Benimki çok bol. Gece ya da erken. Hadi şunu.
Hemen şöyle koyalım.
Evet arkadaşlar.
Babasıyla beraber pastaneye girdiler. Şimdi almışlar bak. Tanem yine bir Dubai bulmuş.
Acaba akışkan mı? Değil mi?
Sen sırf onun için gittin değil mi oraya?
Evet.
Borcu dedin mi?
Evet.
Bir şey dedim adam.
Yok.
Tamam. Yani kıramadın mı hala?
Gelmiyor ki. Biraz kırık ama bir şey olmaz.
Şuraya alayım bir. Otur.
<gasps>
Kendim otur, sakın inme, tamam mı?
Oo, çok akışkan.
Ben bunu götürmem. Asla götürmem ben bunu. Deneyeceğim.
Dene bakalım. Nasıl? Çok akışkan.
Ortadan kıracaktım. Bir de ortadan kırayım.
Oo. <laughs>
İlk defa bu kadar akışkan gördüm.
Tane. Bu arada benim alerjim tuttu. Bugün çok kötüyüm.
Çok güzel. Mük mük.
Bir parça annesi mi?
Evet.
Hı. Diyor.
Ben babam bunu aldırırım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ama ben çok dahakini daha çok beğendim.
Neredeki?
Şoptaki.
Bu daha güzel. Akışkan akışkan.
Değil mi?
Evet.
Damak tadı.
İlk aldığım, ilk biraz akacağını düşündüm çünkü aralarından da şeyler çıkıyordu. Fıstıkları.
Kapatayım mı?
Görüşürüz.
Biz hazırlandık. Şimdi çıktık. Ee, üşüdük. Bayağı bir üşüdük. Eve gidiyoruz. Ee, Erkan'ın arkadaşı da geldi. Tanem abisiyle beraber. Ben ay. Bugün benim alerjim aşırı derecede tuttu. Bugün bu şekildeyim. Sürekli hapşuruyorum. Ve de kendimi o kadar e, kötü hissediyorum ki. Şimdi eve gidiyoruz. Tanem, Necla teyzemlerle birlikte. Ee, Necla teyzemlerin köyünde Baran'la birlikte gittiler. Şevval, Baran ve Bahar'la birlikte. Biz de şimdi eve gidiyoruz. Bana bakar mısınız? Perişan bir haldeyim. Sürekli hapşırıyorum. Burada bu şekilde. Neyse ben de vedamı edeyim. Beni desteklediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ne o?